Evet arkadaşlar, hoş geldiniz Gezenti kırk beş kanalına. Bu hafta menüde ne var? Yine bir cumartesi günündeyiz. Bu hafta sardalya balığı yapacağız. Sardalya fileto.
Abi hoş geldin.
Hayırlı işler.
Böyle hamsi her zaman gelmez. Hamsi gerçekten çok iyi.
Sardalya bir kilo.
Bir kilo mu?
Evet.
Barbun yok amca.
Alışverişimizi yaptık. Sardalyalarımızı aldık. Şimdi eve geçip pişirip yiyeceğiz. Hadi bakalım, kanala hoş geldiniz. Balıklarımızı pişirme zamanı geldi. Yağımız kızdı. Fileto halindeki balıklarımızı önce mısır ununa bulayıp ardından bol yağa atıyoruz. Balıklarımız pişti. Filetolarımız şu şekilde. Bir lokmalık. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz Gezenti kırk beş kanalına. Bu hafta menüde ne var? Yine bir cumartesi günündeyiz. Bu hafta sardalya balığı yapacağız. Sardalya fileto. Onun için önce bir pazara gideceğiz. Bugün buranın Gaziemir'in semt pazarı. Oradan güzel bir sardalya alalım. Onu fileto halinde temizleyelim. Mısır unu eşliğinde pişirip yanında yine olmazsa olmaz mantar, kaşarlı, tereyağlı mantar fırında yapacağız. Şimdi önce pazara. Hayırlı işler. Bıçak bir açacağım ama. Şöyle bırakayım. Ne kadar?
Bir tane mi? yirmi beş lira.
Bir. Şöyle vereyim. Dönüşten vereyim. Tamam. Elini ver bana babacığım. Domates. En sevdiğim domates. Hayırlı işler. yirmi liralık versene. Veya yirmi beş yap, bir kilo da biber alayım. elli olsun. Ne kadar salatalık?
Biber ne kadar geldi? otuz kırk lira yetmiş yaptı ablam. Salatalık kırk lira abi.
Ne kadar? yirmi liralık alayım ben. Evet.
Bir kilo.
Mantar ne kadar?
iki yüz elli, yüz seksen, iki yüz elli.
Bu yüz seksen mi?
Evet.
beş altı. Tamam. Roka ne kadar?
Dört tane otuz lira.
Bir tanesi yedi buçuk.
Yedi buçuk. Bir tane al on beş lira abi benim.
Ya, sadece bir akşam yiyeceğim balıkla ya.
Roka, maydanoz, dereotu.
Marullar hepsi aynı mı?
Hepsi aynı abla.
İki tane roka alalım.
Güzel sana bir tane vereyim.
Abi hoş geldin. Çok güzel hamsi geldi.
Hayırlı işler.
Böyle hamsi her zaman gelmez.
Abi hoş geldin.
Hamsi gerçekten çok iyi.
Sardalya bir kilo.
Bir kilo mu abi?
Evet.
Barbun yok amca. Barbun yok. Şimdi kimden ne geçiyorsun?
iki yüz.
iki yüz mü? iki yüz ne olur abi ya.
Her hafta iki yüz geçiyoruz ya.
Yapma ya.
<laughs>
Levrekler senin mi? Yok.
Levrekler benim fileto. Çupralar da benim fileto. Abinin neyi var abi lan? He.
O yanmasın.
O yanmasın.
Pahalanıyor abi, kalsın abi. Artık bozulma zamanı geçti bunun.
Hamsi de güzelmiş.
Abi bizde her zaman kalite. Her zaman güzel.
Geçen hafta hamsiydi, bu hafta.
Bak sonra bana diyorsun ki sen bozuyorsun tezgahı, bak patatesi yere düşürdün. Sen düşürdün. Hayır sen düşürdün. Ben ellemedim bile. Elimi bile sürmedim. Ben elimi bile sürmedim.
İntihar ettin, sen yaptın.
Ben elimi bile sürmedim. Ahmet abi.
Hadi hayırlı işler.
Maşallah maşallah maşallah.
İyi günler sana.
Duruyorsun vallahi. Yok mu bozuk ya?
Kalsın abim, kolay gelsin. Hadi hayırlı işler. Kalsın, hadi. Evet, bu hafta ne yapıyoruz? Sardalya fileto. Sardalya fileto yapacağız bu hafta. Onun videosunu çekeceğiz. Alışverişimizi yaptık. Sardalyalarımızı aldık. Şimdi eve geçip pişirip yiyeceğiz. Hadi bakalım, kanala hoş geldiniz. Evet, şimdi sardalyalarımızı aldık. bir kilo sardalyamız. Bu zamanda daha çok küçük balık yemeye tercih ediyoruz. Sardalya, hamsi, mezgit, kıraça, istavrit gibi. Şu zamanda onların yenmesi gerekiyor ve küçük balık yiyoruz. Bu küçük balıklar bittikten sonra büyük balıklara geçiyoruz. O da niye şimdi? Çünkü bunlar denizden böyle taze taze tutulduğu için, deniz balığı olduğu için bunları tercih ediyoruz. Şimdi önce bunları bir güzelce temizleyeceğiz, yıkayacağız. Ondan sonra filetosunu yapacağız. Onu da nasıl yapacağımızı birazdan göstereceğim. Önce bir temizlenme olayını göstereyim. Evet, balığımızı alıyoruz. Kafasını koparıyoruz. Baş parmağımız, işaret parmağımızla temizleyip suyun içine atıyoruz. Bütün balıkları bu şekilde temizleyerek önce suda yıkayıp bunları bağırsaklarından, iç organlarından ayırıp yenecek hale getiriyoruz. Şimdi sardalyalarımızı temizledik. Tertemiz hale geldi. Şimdi bunu nasıl fileto haline getireceğimizi göstereceğim. Baş parmağımızla şuraya iyice açıyoruz kuyruk kısmını. Sonra şöyle ikiye ayırıyoruz. Baş parmağımız yardımıyla kılçanın bir tarafını böyle açıyoruz. Diğer tarafından da açıyoruz. Şu şekilde açtıktan sonra şuradan baş tarafını koparıyoruz. Sonra kuyruğunu löpet filetomuz. Şimdi balıklarımızın hepsini fileto haline getirdik. Gördüğünüz gibi harika bir fileto oldu. Şimdi bunları tuzlayıp dolaba kaldıracağız. Mısır unuyla bulamadan kesinlikle yemiyoruz. Yani normal unla da olur ama mısır unu Ayrı bir tat katıyor. Onun için mısır ununa bulayıp yaklaşık bir saat sonra falan bunları yiyeceğiz. Bu arada biz mantarlarımızı temizleyelim. Mantarlarımızı da dediğim gibi kaşarlı ve tereyağlı yapacağız. Kiremitte, fırında yapacağız. Şu dış kabuklarını soyuyorum ben. Balıklarımızı pişirme zamanı geldi. Yağımız kızdı. Fileto halindeki balıklarımızı önce mısır ununa bulayıp ardından bol yağa atıyoruz. Burada hamsilerin aksine bunların bol yağda pişmesi gerekiyor. Yani bu yağsız bir balık olduğu için bunu bol yağda pişirmemiz gerekiyor. Onun için bunu bol yağda güzelce kızartacağız. Böyle daha lezzetli oluyor. Aynı bu balık ekmekçilerde yediğiniz sardalyanın aynısı.
Senden iyi balıkçı olur.
Evet evet. Açalım balık dükkanı. Açalım mı bir tane balıkçı?
Açarız.
Tamam.
Zaten yanında balık.
Sen okulu bırak. Bana yardım et, olur mu? <laughs> Tamam. Evet, ilk postalarımız pişti. Bunları alıyoruz hemen. Postayı atacağız. Balıklarımız pişti. Filetolarımız şu şekilde. Blok balık. Hmm, harika. Mantarlarımız da fırında kaşarlı ve tereyağlı olmak şekilde. Onlar da hazır. Roka salatamız ve oğlumun yaptığı havuç salatası. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.